E, stresi yönetmeyle ilgili problem varsa aslında tek bir istisna var. E, ben mesela kronik stresi olan hastalarıma on dört gün boyunca günde kırk gram bitter yüzde seksen beş üzeri kakao içeren e, iyi temiz içerikli bir bitter çikolatayı reçete ediyorum.
Çok güzel.
Gerçekten çok işe <laughs> yarıyor.
Yani bir reçetede bitter çikolata <laughs> yer alması harika bir şey. Niye?
Evet. <laughs> Çünkü kakao polifenolleri e, stresin, kronik stresin azaltılmasında çok işe yarıyor.
<laughs> Neden?
Ama bu noktada e, paketli ürün alma noktasına gidiyoruz maalesef ki. E, paketin üzerine okuyup içindekilerde bilmediğimiz kelimeler varsa o ürünü almamak gerekiyor. Temiz içerikli olması gerekiyor. Aslında evde yapmak çok kolay. Ham kakao, yani size lazım olanlar, ham kakao, e, Hindistan cevizi yağı, ham bal. E, e, evinizde sadece bu üçü varsa bile harika şeyler yaratabiliyorsunuz. Bunların içerisine e, kuru meyve koyabilirsiniz, kuru yemişler koyabilirsiniz, badem, fındık gibi. İnanılmaz lezzetli ve e, çok son derece de ekonomik, e, temiz içerikli çikolatalarınız oluyor.